En Sevdiğim Yere Giden Yol sergisinin BonVivant'da yapılmış diğer sergilerden farkı aslında daha genç, modern ve çağdaş isimlerle çalışıyor olmamız ve anlatım dilini de böylece daha zengin kılmamız. Beş tane sanatçımız var. Bunlardan iki tanesi İzmirli. Haydar Akdağ, Deniz Doğruyol, Merve Dündar, Ayşegül Karakaş ve Ebru Öneriç sanatçılarımız. Bunların hepsi farklı medyumlarda çalışıyor. Resim, heykel, asamblaj, kolaj, kağıt şekillendirme gibi birçok farklı medyumdan işler var. Böylece sergide dediğim gibi çok zengin bir anlatım dili oluşuyor. İzmirli sanatseverlerle bir söyleşi de gerçekleştirdik. Hem sanatçıların işleri hem serginin çıkış noktasındaki kavramla alakalı sanatseverlerin daha fazla bilgi toplayabileceği, bilgi alabileceği ve aynı zamanda İzmir'in sanat ekosistemi, gelişime açık yapısı ve nasıl geliştirileceğiyle ilgili bizzat İzmirli sanatseverin ağzından bizim adımıza da bilgi almış olduk.
Biz de sanatçılar olarak İzmirli sanatseverlerle bu alanda buluşarak kendi duygularımızı, bir otobiyografik yolculuğumuzun olduğu eserlerimizi, çünkü farklı dönemlerden eserler var. E bir hafıza mekanı olan BonVivant'da aslında herkes hatırasıyla ve hafızasıyla burada.
Sergimiz beş farklı disiplinden sanatçının işlerinin yer aldığı bir sergi. Dolayısıyla çok zengin.
Ben doğa insan ilişkileri üstüne çalışıyorum. Düş, fantezi ve gerçeklikle tekrardan ele alıyorum doğayı. Biraz böyle kimliksiz figürlerle uğraşıyorum. Ee, bir olay başlangıcı ya da bir olay sonrasına sıkışmış, benim tabirimle arafta bulunan figürler resmediyorum. Doğada bulunan insanlar üstüne çalışıyorum.
iki bin on ikiden beri İzmirli sanatseverlerle birçok kere buluştum. Bu sefer yine bir enstalasyonla yine geldim. Mekana özgü yerleştirdik. Arkamızdaki eyvana ve nişe baktığınız zaman onun formunu alan, bir yandan da mimari özellik olan o nişlere yine eserleri koyarak bir ilişki inşa etmeye çalıştık.
Benim iki farklı serimden işler var. Bir Gum Girls serimin heykelleri var. Tamamen kağıttan dönüştürerek yaptığım heykeller, papyamaşe ile yaptığım heykeller. Diğeri de Karnaval serimden kolaj ve asamblaj işlerim var.
BonVivant bence İzmir için çok önemli bir değer olmuş. Bunun için çok güzel bir mekan. Zaten bina çok güzel, orijinaline uygun bir şekilde restore edilmiş. Sanatseverlerin buluşma noktası olarak da çok güzel bir yer. İlk defa tanışıyorum ama gerçekten çok memnunum İzmir'de böyle bir şeyin olması için.
Kendi sloganları da çok güzel, ilham verenlerin buluşma noktası. Bu mekanda olmaktan dolayı çok mutluyum. Öyküsünü ve hikayesini dinleyince de ayrıca da insan başka bir duygu ve hissiyata geçiyor. Hem ilham verenlerin buluşma noktası olarak biz buradayız, hem de ilham alarak gidiyor olduğumu söyleyebilirim.
Aslında bu BonVivant'ın bundan sonra gideceği yolun bir başlangıç noktası. O yüzden de En Sevdiğim Yere Giden Yol ismi de hem sanatçılarla hem de BonVivant adına hem de İzmir adına çok kıymetli oldu.